Diğer haberimiz Türkiye'den bir haber. Bugün Türkiye'den haberlerimiz bu arada çok ilginç ve güzel haberlerimiz var. L'Antropoloji dergisinde yayınlanan bir araştırma var. Bu araştırmaya göre Türkiye'nin güneydoğusunda Dicle'nin yukarı kısmındaki Çemka Höyük'te bir kadın mezarı bulunuyor. Yani burada kadın mezarları ya da mezarlarla ilgili çok haberimiz var ama haber değeri yapan özelliği şu: bu kadının şaman olabileceğine dair bir makale yayınlanmış. Kadının iskeleti kerpiç bir binanın altında bulunuyor ve onun içerisinde bazı hayvan uzuvları var. Bu hayvan uzuvları ne? İlkel bir sığır kafatası, bıldırcın kanadı, sansar bacağı, koyun ve keçi kalıntıları bulunmuş. Buradan yola çıkarak bir şaman olup olmadığı ile ilgili olarak bulgulara varılıyor.
Aslında burada şunu başta söylemek gerekiyor. Çemka Höyük'ü Ergül Kodaş kazıyor. Ergül Hoca ile daha önceden iki yayın daha yapmıştık. Bunlardan bir tanesi kendi kazı başkanlığını yürüttüğü Boncuklu Tarla. Orası da çok önemli bir yerleşim yeri. Ayrıca bu Çemka Höyük de Boncuklu Tarla'ya çok yakın bir mesafede yer alan bir yerleşim. Burada şaman kelimesini aslında Ergül Hoca önermiyor. Bunu önerenler farklı. Çünkü şaman kelimesi bir yerde tartışmaya açık, özellikle tarih öncesi dönemlerle ilgili konuşursak. Bunun dışında şamanizmle ilgili ayrıca tarihçi İkbal Nurel'le şamanizmle ilgili bir yayın yapmıştık. O da YouTube kanalımızda mevcut. Şamanizm tartışmaya açık bir konu. Özellikle tarih öncesi dönemlerden bahsettiğimizde Çemka Höyük'teki şamanizmle ilgili haberi National Geographic bütün dünyaya duyurdu esasen. Ama biraz sansasyonel bir şekilde duyurdu. Fotoğrafa da yanlış bir fotoğraf koyarak duyurdu. Göbeklitepe'den bir fotoğraf alıp koymuş. Yani aslında Çemka Höyük'ten bir fotoğraf alıp koyması gerekirken sırf şey olsun diye, biraz daha böyle ilgi çeksin diye böyle bir Göbekli Tepe'den koyuyor. Bu makaleyi yazanların önerisi biraz metonomi denilen bir kavram var. Yani hayvanlara tapınım ya da işte hayvanların kutsal sayılması diyelim. Yani çünkü bu dönemde hala böyle evcilleştirmeden çok bahsedemiyorsun. Yani buradaki bulunan kemikler, hayvanlara ait kemiklerin hiçbiri evcilleşmiş durumda değil. Çok azı tüketiliyor. Bunların dışında işte senin bahsettiğin farklı hayvanların hani özel bir durumdan kaynaklı, yani daha doğrusu özel bir kişiye atfedilerek konulmasından dolayı ilgi çekiliyor. Tabii burada düşünmemiz gerekiyor. Her mezarda bunlar bulunmuyor ve üstüne bir de kireç taşından bir blok koyuyorlar, özel olarak koruyorlar. Herhalde muhakkak bir kadının özel bir durumu var. Buna ister şaman diyelim, ister başka bir statüde olsun, bir özel durumunun olduğunu görmekteyiz. Çemka Höyük su kenarında höyük anlamına geliyor ayrıca. Ben Çemka Höyük'e gitme fırsatım olmadı ama şeye kadar gitmiştim. Ilısu Barajı kapsamında çalışmıştım. Zaten Çemka Höyük de Ilısu Köyü'nün olduğu yere çok yakın bir mesafede. Neyse ki su altında kalmamış. Ama maalesef sanırım yol çalışması sırasında büyük tahribata uğruyor. Çünkü yapılan yüzey araştırmaları sırasında orada yoğun bir sel tabakası olmasından kaynaklı şey fark edilemiyor tam höyüğün varlığı. Daha sonrasında bir yol ya da başka çalışmalar yürütülmesinden dolayı höyük bayağı bir tahribata uğramış ama gerek Boncuklu Tarla gerekse de Çemka Höyük bize inanılmaz bilgiler veriyor. Özellikle o çanak çömleksiz Neolitik dönem dediğimiz, yani Göbekli Tepe'nin çağdaş yerleşim yerleri buralar. Bize son dönemde gitgide bilgilerimizin artmasına sağlayan yerleşimlerden bir tanesi.
Mezarlarla ilgili haberler gerçekten de ilgi çekici haberler. Ve sen bir mezar kazıyorsun. Mezarda bir kadın iskeleti var, etrafında hayvanlar var. Şimdi yapılan incelemelerde hani herhalde yirmi beş ile otuz yaş aralığında bir kadın bu kadın ve ilginç hayvan kemikleri var. Hani bununla ilgili bir sürü yorum yapılabilir. Şey de diyenler olabiliyor, işte ölümden sonraki hayat ya da işte öldükten sonra hayatın devam ettiğini tek tanrılı dinler öncesindeki inançlar üzerinden söylüyorum tabii. Orada bir şölen yapıldığına ilgili bir sürü şeyler de var ama kadının yan tarafında on dört mezar daha bulunuyor. Bunlar da bina altında. Onunki biraz daha farklı olunca e, bu herhalde özel bir şeyi vardır diye geçmişler.
Çanak çömleksiz Neolitik dönem zaten çok böyle ilgi çekici bir dönem. En azından benim açımdan. Çünkü simgesel dünyaları çok gelişkin. Yani o bizim son dönemde Taştepe'lerde yapılan kazılardan daha da ilgi arttı bu döneme dair. Ya da daha biraz daha geç dönemler mesela Çatalhöyük'te de evlerin altına gömüyorlar ölülerini.
Hmm.
Ya da Çayönü'nde kafataslı yapı diye bir yapı var. Yani atalarının kafataslarını bir yerde topluyorlar. Zihin dünyaları muhteşem zengin olan insanlardan bahsediyoruz. Yani Çemkahöyük'te bu mezarın bulunması da bizi şaşırtmıyor yani bir yerde, öyle söyleyeyim ama arkeolojide tabii mezarlar inanılmaz bilgiler verir. Hani o dönemin insanın düşünce biçimi, inanç yapısına dair çok şey söylerler. Günlük hayatta kullandıklarına dair de bize birçok şey sunarlar.
Evet, bir de bu dönem işte bulunan her şey Neolitik'le ilgili bir bazı şeyleri de değiştirmişti ya, Göbeklitepe mesela. Ve Göbekli Tepe'nin yakınında zaten burası. Bizim de bir Göbeklitepe yayını yapmamız artık zorunlu hale geldi gibi. Bir Göbeklitepe yapalım bakalım o dönem ve onun çevresindeki şeylerde neler oluyor bir yapabiliriz, izleyiciler de tabii isterse.